Değerli öğrenciler, trigonometride indirgeme formüllerini kendiniz oluşturabilirsiniz. Öncelikle bir dik üçgen çizdik. Dik üçgende açıları ve kenarları yerlerine yazdık. Trigonometrik oranları yazdık. Örneğin şu soruyu yapalım. Burada doksan derecenin yönü artı olduğu için artı yönde doksan derece geldik. Alfa açısının yönü de artı olduğu için artı yönde yine alfa açısı kadar geldik. Bu noktada durduk. Bu noktayla başlangıç noktasını birleştirerek dik üçgenin hipotenüsünü oluşturmuş olduk. Böylece doksan artı alfa açısının yerini belirlemiş olduk. Daha sonra bu noktadan yatay eksene dik inerek çemberin içinde bir dik üçgen oluşturuyoruz. Bu açı alfa olduğuna göre hipotenüsün yatay eksenle yapmış olduğu açı doksan eksi alfadır. Değerli öğrenciler, trigonometrik oranı yazarken bu dik üçgeni kullanacağız ve hipotenüsün yatay eksen ile yapmış olduğu açıyı kullanacağız. Kotanjant komşu dik kenar bölü karşı dik kenardır. Komşu dik kenarın uzunluğu A'dır. Eksendeki gösterimi ise eksi A'dır. Bölü karşı dik kenarın uzunluğu B'dir. Eksendeki gösterimi ise artı B'dir. Eksi artıya böldüğümüzde eksi çıkar. A bölü B yerine burada tanjant alfa yazdığımızda kotanjant doksan artı alfanın eksi tanjant alfa olduğunu bulabiliriz. Değerli öğrenciler, Matematik Sevdiren Hoca YouTube kanalına abone olmayı, Instagram sayfamı takip etmeyi ve videoyu paylaşmayı unutmayınız.